Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuzdur ki uzun zamandır sizlerle de görüşemiyorduk. Bayağıdır video atmıyordum. Sağ olsun Gülçin ablama çok teşekkür ediyorum. Benim için çok güzel bir hediye yollamış. Hep hayalimdi, bunu da yaptırmak istiyordum. Kendisine çok teşekkür ediyorum ve şimdi incelemesine geçiyoruz bu güzel mousepad'in. Tabi beni de destek amaçlı abone olursanız çok mutlu olurum. 1000'e ulaşmaya çalışıyoruz. 1000 benim için, ya sizin için çok küçük bir rakam olabilir ama benim için önemli bir rakam. Ya sizin desteklediğinizi görmek beni çok mutlu ediyor. Dediğim gibi abone olursanız çok mutlu olurum. İsterseniz şimdi incelemesine geçebiliriz. Evet dostlar, az önce 1080'de aldım yakın çekimleri, 4K'da çekiyorum daha net görebilmeniz için. Ürünün baskı kalitesi çok iyi. Hiçbir sıkıntı olmamış. Hatta yüksek çözünürlüklü atmıştım. Yazılar çok net bir şekilde okunuyor. Yine aynı şekilde yakınlaştığımız zaman dokusunu zaten görebiliyorsunuz. Sık bir şekilde dokunduğu için mouse'un sensöründe sıkıntı yaratmıyor porge. Ya vallahi çok güzel olmuş. Ellerine, emeklerine sağlık. Evet dostlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere yuki aim mousepad'imiz burada. Ya bunu kıyaslamak amaçlı söylemiyorum ama biliyorsunuz ki diğer ürünleri de kullandığım bir marka var. Ondan illet ediyorum. Zaten diğer videolarımda da söylemişimdir. Onlara gidip bakabilirsiniz. Şu anda isim vermeyeceğim. Ya en sevdiğim markalardan birisi zaten bu ki diğerini de severek kullanıyordum. Şöyle göstereyim sizlere de. 90x40 boyunda. Şöyle zaten üstüne koyduğum zaman göreceksiniz. Arkadaşlar bunun en sevdiğim özelliği hem yumuşak olması. Bu kalınlığının iyi olması. Şöyle göstereyim bunları da. Kalınlığının iyi olup mouse'un rahat bir şekilde kayması. Şöyle göstereyim, zaten Furry Skatezleri erimiş bitmiş halde şu anda. Ona rağmen böyle ufak şeylerde çok rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Hibrit bir yapısı var bu mousepad'in. Renkleri zaten görmüş olduğunuz üzere çok güzeldi. Diğer bu birkaç tane ürünün rengi bayağı soluktu, onu sevmemiştim. Şöyle bakacağımız zaman performansından vesaire zaten uzun uzun bahsediyorum mousepad videosunda Porge'un. Da abi şunun güzelliğine baksana ya. Şu baskının güzelliğine baksana. Şu anda zaten yakın çekimlerini alıyorumdur sizlere. Ya mükemmel bir şey ya. Aşırı hoşuma gitti. Ablamın da kesesi dolu olsun, sağ olsun. Beni kırmadı. Dedi ki yeter ki tek istediğin ne olsun, seni mi kıracağım dedi. Ve bu beyaz setup'a uyan en güzel şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Çok hoşuma gitti ciddi anlamda. Onların da ellerine sağlık.
Gerçekten güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ya beyaz kirlenir diyecekler vardır şimdi. Bunun beyaz olanı vardı arkadaşlar. Şimdi şey demeyeyim de beyaz olanını kullanan arkadaşlarım da vardı. Zaten o benim kullandığım öncekinde de beyaz kısımlar vardı. Ya eğer temiz bir şekilde atarsanız zaten hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Ya sıkıntı çıkaracak bir şey değil. Eğer makineye attığınız zaman zaten tertemiz oluyor. Tabii öyle büyük çay dökeyim falan filan o muhabbetlere girmediğiniz sürece rahat bir şekilde temizleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ürün bu şekilde 90x40 modelini tercih ettik. Dediğim gibi mouse üzerinde rahat bir şekilde kayıyor. Yine aynı şekilde Y1'i şöyle yatayda kullanırsanız eğer katanası da çıkıyor. Ya aşırı hoşuma gitti. Zaten baskı kalitesini görüyorsunuz. Yakın çekimlerde de giriyorumdur zaten. Dediğim gibi sevdiğim bir firmaydı. Ablama danıştım. Sağ olsun kendisine de çok teşekkür ediyorum Gülçin ablaya. Hayallerimi gerçekleştirdiği için vallahi çok mutlu oldum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hatta ilk kutu açılışında da orayı biplemişimdir de bayağı şaşırdım. Ya cidden beklediğim bir modeldi. Bir 3-4 gün falan bekledim herhalde de. Değdi arkadaşlar ya, adamlar işi biliyor. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beni desteklemek amaçlı kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yine aynı şekilde yorum yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlar. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.